Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bir videoda sizlerle beraberiz. Arkadaşlar bugün oran kod şikelerine devam ediyoruz. Halihazırda birçok kodlarımız var. Ve bugün arkadaşlar size on bir kodunu paylaşmak istiyorum. Ee, bu maç skorunda arkadaşlar buradaki sayıları topluyoruz. Burada e, isterseniz sıfır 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 dokuz iki olsun. Yani toplamın sonucu arkadaşlar on bir. Toplamın sonucu ne şekilde yaparsanız yapın on bir çıksın. Sayıların herhangi bir önemi yok. Veya maçın herhangi bir önemi yok. Oranın herhangi bir önemi yok arkadaşlar. Bunu size özellikle vurgulamak istiyorum. Ve on bir bize ne ifade ediyor arkadaşlar? Ben size bunu söyleyeceğim. Nasıl oynamanız gerektiğini veya nasıl bahisler almanız gerektiğini arkadaşlar size anlatmaya çalışacağım. Şimdi hemen başlayalım. Arkadaşlar on biri gördüğümüz yerde şunu bilmenizi istiyorum. Favori takım galibiyeti yüzde seksen beştir. Favori takım ev sahibinde veya deplasmanda olsun herhangi bir önemi yoktur. Özellikle vurgulamak istiyorum, ev sahibinde veya deplasmanda olmasın herhangi bir önemi yoktur arkadaşlar. Favori takımın kazanma olasılığı çok yüksektir. Bu maçlar arkadaşlar toplamda iki ya da üç gol olur. Dilerseniz bunları iki üç gol tercih alıp direkt maçtan çıkabilirsiniz. iki üç gol arkadaşlar ve favori takımın galibiyeti. Ev sahibi veya deplasmanda olması herhangi bir önemi yok arkadaşlar. E, canlıdan takip eden arkadaşlarımız için özellikle şunu vurgulamak istiyorum. İlk yarıdan arkadaşlar maçımız bir bir ya da iki sıfır iki gol çıkmış olsa bile bu arkadaşlar iki buçuk üstü baremini çok zor geçer. Yani iki buçuk üç gol, toplamda üç gol olur. üç yani üç buçuk olma ihtimali çok çok düşüktür arkadaşlar. Bu yüzden iki buçuk üstünden fazla bahisler lütfen canlı maçlarda özellikle almayın. Ve arkadaşlar şunu vurgulamak istiyorum. Burada karşılıklı gol var. Gelme ihtimali yüzde elli yüzde ellidir arkadaşlar. Buradan tabii birçok arkadaşım direkt şunu anladı. Maç iki sıfır veya üç sıfır bitme ihtimali çok yüksektir arkadaşlar. Yahut iki bir bitme ihtimali çok yüksektir. Bu yüzden e, karşılıklı gol var ve yokuna biz bu maç, bu maçların veya özellikle bu kodun kaç gol var ve yokuna asla oynamayız arkadaşlar. iki üç gol tercih edilir ve iki buçuk üst baremini geçmez arkadaşlar bu maç. Favori takımında galibiyeti oynanabilir. Ev sahibi veya deplasmanda olmasının herhangi bir önemi yoktur. Herkes arkadaşlar bu sistemi aşağı yukarı e, anladığının farkındayım. Bu kodlar arkadaşlar size her gün paylaşmaya devam edeceğim. Bir ya da iki video yapmaya çalışacağım size. E, ve bunlar bittiğinde arkadaşlar bu kodların hangi skorlarla geldiğini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Lütfen bildirim butonunuzu açık bırakmayı unutmayın. Şimdiden herkese bol şans arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.